Pinto'nun gayretleriyle son 400 metreye girilirken Adios geldi, liderliği aldı dışarıdan King of Utku'nun en iç kulvardan da 5 numarada King Pinto'nun gayretleri var. Dışa çıkmaya çalışansa World Fest son 100 metreye girildi. İçeriden 5 numaralı King Pinto geliyor. Liderliği alan bu safkan hızla farkı açıyor. 2 boy oldu fark. 5 numaralı King Pinto kazanıyor yarışı.
Dıştan 6 numaralı Pitane'nin, daha geriden onun dışından da 8 numaralı Reyna'da Diamantes'in çabaları var. Going de direnmeye çalışıyor. Son 200'e girildiğinde 9 numaralı Going yarım boy farklı önde. Dışarıdan 6 numaralı Pitane yüklendi geldi şimdi. 9 numaralı Going'i yakalıyor. İki kısrak başa baş. İçeride 9 numaralı Going, dışında 6 numaralı Pitane mücadele sürüyor. Boyun farkıyla Going önde. Going kazanıyor.
Burak Şah sokulmaya çalışıyor. Pistin ortasında 3 numara Over Shilling var. Hemen ortada 4 numara Santa Roa. Onların dışında 1 numara Brave Azur sırasıyla Taylar son yüze doğru yaklaşıyor. Pisti ortaladı. 5 numara Taras Bulba son metrelere 1,5-2 boy kadar lider gelmeyi başardı. Dış kulvardan Brave Azur'un, içeriden 2 numara Burak Şah atakları var. 5 numara Taras Bulba direniyor ve koşuyu kazanıyor.
Son 400 metrede rakiplerinin 5-6 boy farklı önünde, içeride 9 numaralı La Reina, dış kulvardan 5 numaralı Barbayanni atak yapıyor, gerilerden 8 numaralı Iron Star'ın da gayretleri var ama bu ataklardan etkilenmiyor. 1 numaralı Baba Ferhat düzlüğü uzak farkla rakiplerinin önünde koşuyor. Son 50 metrede fark daha da açılıyor. Koşuyu 1 numaralı Baba Ferhat kazanıyor.
3 numaralı Baba Ferhat'a geçti.
2
Son 300 metreye farkı 2,5 boya kadar çıkartarak 3 numaralı Baba Ferhat lider girdi. 7 numaralı Latina Girl ikincilikte, daha geriden Zülfo Kirve'nin ve Burgundy Blue'nun atakları olsa da son 200 metreye 5 boy farkla lider girdi Baba Ferhat. Zülfo Kirve içeride 7 numaralı Latina Girl ve dışarıdan gelen Burgundy Blue arasında ikincilik mücadelesi var. 5 boy farklı önde olan Baba Ferhat Deniz Yıldız'la kazandı.